Merhabalar yeniden herkese. Bugünkü konumuz sık sık zihnini meşgul ettiğiniz kişi kimdir ve bu kişi sizinle ilgili neler düşünüyor olabilir? Bunlara bakmaya çalışacağız. Yine ilk destem ve ikinci destem bu şekilde olacaktır. Odaklanabilirsiniz. Önce bu kişiyi tanımlamaya çalışacağım. Sonrasında neden sizi düşündüğüne bakacağım ve en sonunda da harf çekeceğim yine. Bakalım sizi kim düşünüyormuş ve niye düşünüyormuş. Evet, seçtiğinizi düşünerek şöyle ilk destenin kartını şöyle bir alalım. Şöyle biraz açımızı da değiştirelim. Buradaki karanlık çıkmasının sebebi ışığın biraz ters taraftan gelmesi ama kartları koyunca biraz açılacaktır. Evet. Şöyle biraz daha mı alsam? Evet. İlk kartı ve ilk desteği seçen arkadaşlarım için niyet ediyorum. İlk kartı, ilk desteği seçen arkadaşlarım için niyet ediyorum. Bu videoyu ne zaman izlerseniz o zaman geçerli olsun sizin için. Evet. Kimin aklındasınız? Sizi sık sık düşünen kişi kim? Peki bu kişi neden sizi böyle sık bir şekilde düşünüyor? Ha, görüntü niye böyle olmuş? Hı. Evet, şu kartlarla da devam edelim. Kimin aklındasınız ve bu kişi sizi neden düşünüyor? Neden bu kişinin aklındasınız? Bu kişi sizi neden düşünüyor? Kartlar da zıplaya zıplaya geliyor. Şöyle bir bakalım. Yani burada bile zaten neden düşündüğü geldi ama şöyle bir bakalım. Evet, hadi bakalım anlatmaya başlayalım. Şimdi önceki şöyle bir burç bilgilerinden başlamak gerekirse, arkadaşlar sizi düşünen kişi özellikle karşı taraf erkekse Koç, Aslan, Yay ya da Oğlak burcu olma ihtimali çok ama çok yüksek gibi görünüyor. Bu kişinin Güneş burcu, Ay burcu ya da yükselen burcu şeklinde geliyor olabilir ama özellikle burada bir Koç ve Yay enerjisini ve Oğlak enerjisini çok yoğun bir şekilde aldım. Bazılarının için dediğim gibi Aslan burcu etkisi de var gibi görünüyor.
Şimdi bu kişi kim denildiği zaman büyük oranda, çok ama çok büyük oranda şöyle bir mesajdan bahsediyor. Daha öncesinde bu kişiyle bir ilişkiniz olmuş ya da daha öncesinde böyle bir flört denemeniz olmuş gibi görünüyor arkadaşlar. Gayet böyle güzel, keyifli giden, birlikte keyifli vakitler geçirdiğiniz, birbirinize böyle sevgi, saygı içerisinde bir ilişki sürdürmeye çalıştığınız, karşı tarafın size karşı isteklerinin, arzularının, sevgisinin, saygısının olduğu, sizinle böyle gerçekten yoğun bir şekilde ilgilendiği durumlar söz konusu olmuş olabilir. Hatta ilişkinin en başlarında karşı taraf böyle ciddi, ciddi anlamda sizi böyle bir ilgi bombardımanına tutmuş da olabilir. Sizi gerçekten özel hissettirmiş olabilir. Hani bu konularda aslında karşı taraf hem daha öncesinde yaşamış olduğu ilişkilerden ya da flörtlerden deneyimli bir gibi görünüyor. Ve bu deneyimleri kaynaklı aslında bir kadına ya da bir erkeğe, işte karşıdaki kişiye nasıl davranması gerektiğini çok iyi biliyor gibi görünüyor. Ve bu anlamda aslında sizi etkisi altına aldığını söyleyebilirim. Hatta bazılarınız için şey de olmuş olabilir. İlk aşamada bu kişinin ilgisi alakası daha yoğun gelmiş olabilir. Daha sonrasında o kadar hani yoğun bir ilgi, o kadar yoğun bir sevgi göstermiştir ki siz de bir süre sonra bu kişiyi sevmiş olabilirsiniz. Ama bu küçük bir kısım için geçerli. Herkes için geçerli değil tabii ki. Bunun dışında bu kişi nasıl bir denildiği zaman bir kere bu kişi evet hani ilişkilerde böyle sevgi, saygı, böyle ciddiyet belli bir noktaya kadar arıyor ama hani büyük oranda biraz daha tutkularıyla hareket etmeye çalışan ve bu anlamda aslında etraftaki birçok kişiden etkilenme eğilimi olabilecek bir insan gibi görünüyor. Bunu hani şu şekilde söylemek istiyorum. Bu illaki sadakatsizdir ya da ne bileyim herkeste gözü vardır anlamında değil. Ama hani böyle güzel şeyler görmekten, güzel şeyler yaşamaktan ya da ne bileyim hani hayatı böyle doyasıya yaşamak ya da gününü gün etmek şeklinde enerjileri çok yüksek olan bir insan olabilir. Sosyal çevresi kalabalık olabilir. Böyle sık sık ortamlara girip çıkan bir insan olabilir. Sık sık böyle yeni yerlerde birileriyle tanışan biri olabilir. Ve böyle gezmeyi, tozmayı, yemeyi, içmeyi, eğlenmeyi ciddi anlamda seven biri gibi görünüyor. Bu kişinin size karşı dediğim gibi ilgisi, arzusu çok yoğunmuş. Size karşı özellikle fiziksel açıdan hani çok yoğun bir çekim hissediyor. Hem çok yüksek bir beğeni var burada, hem de tutku anlamında böyle bir beğenme, arzulama durumunda söz konusu olduğunu söyleyebilirim. Bazılarınız bir yakınlaşma gerçekleştirmiş olabilir. Bazılarınız ise biraz daha karşı tarafın bu tarz bir yaklaşım olduğunu fark etmişsinizdir ama bu tarz bir yakınlaşma gerçekleşmemiş de olabilir. Büyük oranda dediğim gibi böyle bir hani geçmişe bağlı, geçmişten gelen bir enerjinin varlığından bahsediyor. Yaşanmış olan bir ilişki ya da yaşanma yolunda ilerleyen bir ilişki olmuş gibi görünüyor. Hani bazılarınız flört ederken bunları yaşamış ama daha sonrasında ilişkiye bağlanmamış da olabilir. Bu tarz birinin aklında olduğunuzu söyleyebilirim. Bununla bağlantılı olarak şöyle bir bilgiden de bahsediyor. Bu kişiyle evet güzel bir şeyler yaşanmış, sonrasında bir ayrılık gerçekleşmiş olabilir. Direkt olarak ayrılık gerçekleşmese bile şöyle bir şeyden bahsediyor. Bir süredir bu kişiyi ne görüyor olabilirsiniz, ne duyuyor, ne de böyle bir herhangi bir haber alıyor olabilirsiniz. Ve böyle hani sabretmekten sabır taşına dönmüş olabilirsiniz gibi görünüyor. Yani karşıdaki insan ya çok yoğun bir şekilde ilgi gösterip bir anda ortadan kaybolmuş ya da hani daha öncesinde böyle güzel bir ilişki yaşanmış ama hani bittikten sonra böyle ne aramış, ne sormuş, ne önünüze çıkmış, ne de bu kişiyle ilgili bir bilgi alabilmişsiniz.
Bununla bağlantılı olarak özellikle bazılarınız için iki, bazılarınız için de beşli bir vade veriyor. Hani kiminiz beşli bir vadeden beri bu kişiyi görmüyor, duymuyor, haber almıyor olabilirsiniz. Kiminiz de ikili bir vadeden beri bu kişiyi bekliyor ama hiçbir şekilde bir iletişim kurmuyor, bir şekilde hamle görmüyor olabilirsiniz gibi görünüyor. Benim bu tarz bir ilişkim tam anlamıyla olmadı diyen arkadaşlarım için de şunu söylemek istiyorum. Daha öncesinde bu kişi size böyle bir tanışmak adına ya da böyle bir şeyleri başlatmak adına adımlar atmış olabilir. Az önce saymış olduğum karakteristik özellikler sizin için de geçerli. Hani bu tarz birinin hala da sizi izlediğini, gözlemlediğini ama hani bu en son konuşmadan ya da en son adımdan sonra böyle sizi bir süre beklemeye aldığını, bekletmeye aldığını ve hani herhangi bir hamlede bulunmadığını söyleyebilirim. Çok çok küçük bir kısım için sadece hiç tanımadığınız bir insan olabilir. Bu da sizi bir yerlerden böyle gözleyen, izleyen ve aslında hani bir beğeni kaynaklı adım atmak isteyen bir insan şeklinde de karşıma geliyor olabilir diyor. Bu kişinin sizi düşünme sebeplerini zaten hani bir nebze olsun aslında değinmiş gibi olduk. Genel anlamda bakıldığında neden düşünüyor? Çünkü sizi hala da çok yoğun bir şekilde beğeniyor gibi görünüyor. Çok yüksek bir beğeni var. Çok yüksek bir cinsel çekim var. Hani size karşı böyle arzularının da olduğunu söyleyebilirim. Öte yandan böyle sizi düşünme sebepleri içerisinde tekrardan bir bağlantıya geçmek, tekrardan bir oluşum sağlamak. Yani kiminiz için hani bir ilişki varsa daha öncesinde bu ilişkiyi tekrardan başlatmak olabilir. Sadece iletişim olmuşsa ve kopmuşsa bu iletişimi tekrardan başlatmak tarzı bir istekleri olabilir. Aradaki hani bir güven zedelenmesi durumu varsa bunu onarmak adına, hani daha düzgün bir ilişki yaşamak adına size ulaşmak istiyor olabilir. Bunun için sizi düşünüyor olabilir gibi görünüyor. Bir diğer durum da böyle sizi biraz boynunuz bükük bıraktıysa, böyle biraz küstürdüyse, bağlanma problemleri yaşattıysa, hani bir anda çok güzel gidiyorken pat diye koptuysanız, bu anlamda size hissettirmiş olduğu güvensizlikler, kırgınlıklar, üzgünlükler, hani bunları biraz aşmak adına ya da tamir etmek adına biraz düşündüğünü söyleyebilirim. Düşündüğünde yani şu tarz bir düşünce kafasından geçiyor. Hani ben bağlanamadığım için ya da bir ilişki içerisinde, hani ciddi bir ilişki içerisinde kalamadığım için onu üzdüm. Bunun için aslında aklıma sık sık geliyor dediği süreçler var. Bu arada fiziksel açıdan bir şeyden bahsetmediğimi fark ettim. Buna da değinmek istiyorum. Kadın dinleyicilerim için bu erkek uzun boylu bir erkek gibi görünüyor. Böyle fiziki açıdan nasıl diye bakıldığında böyle çok geniş omuzlar almıyorum ama hani nasıl söyleyeyim? Ne zayıf ne de kilolu. Böyle göbeği olan bir insan değil. Fazla kilosu olan biri kesinlikle değil gibi görünüyor. Dediğim gibi fazla bir omuz genişliği de söz konusu değil ama boyunun ciddi anlamda uzun olduğunu söyleyebilirim. Bunun dışında böyle sakalları mı dikkat çekici bilemiyorum ama iki tane ayrı sakalla ilgili görüntü var burada. Sakallarla ilgili bir durum söz konusu olabilir. Enerjisi genel anlamda şey gibi görünüyor. Hani bazılarınızınki evet yakışıklı bir erkek ama bazılarınızda şey var. Çok yakışıklı değil ama dışarıdan ilgi çeken böyle değişik bir enerjisi olan bir erkek olduğunu söyleyebilirim. Özellikle böyle yüzleri diyorum yani yüzü, mimikleri böyle biraz dikkat çekici, ilgi çekici olabilir. Hani Bir etkileyiciliği var dedim ya, böyle hakim olmayı seviyor. Yani daha doğrusu karşı tarafı böyle etkilemeyi biliyor dediğim nokta var demiştim ya. Hani burada şey biraz yüzündeki ifade böyle biraz flörtöz olduğunu ya da ne bileyim işini iyi bildiğini aslında ele veren bir ifadesi olabilir gibi görünüyor. Burada özellikle bir göz ve gülümseme ile ilgili bir detay aldım. Bazılarınızın böyle bir gülümsemesi kendisini ele veriyor olabilir. Yani ilginç bir insanı hem çeken hem de ya bu da ne fena dediğiniz bir gülümsemesi olabilir. Bir de gözleriyle ilgili bir detay var. Böyle derin bakışlı bir insan olabilir ya da ne bileyim karşı tarafı etkilemek adına böyle değişik bakışlar <laughs> sergiliyor olabilir. Bu tarz bir şeyden de yine bahsediliyor. Erkek dinleyiciler için de size şöyle bir detay vereceğim. Bu kişinin siyah düz saçları olabilir. Beyaz tenli olma ihtimali yüksek. Zayıf ya da orta kilolarda bir kadın. Boyu da orta uzun arası diyebilirim. Yani çok uzun değil ama kısa da kesinlikle değil şeklinde görünüyor. Bunun dışında bu kadının böyle kirpik detayı olabilir. Kirpikleri böyle uzun ya da böyle bakımlı, güzel görünen gözleri olabilir. Bakımlı gözde nasıl oluyor bilmiyorum ama hani gözleri böyle biraz dikkat çekici olabilir. Güzel bir makyaj yapıyor olabilir, bilemiyorum. Bu tarz bir durumda söz konusu olabilir. Şimdi bu kişilerin adında soyadında hangi harfler olabilirmiş ona bakalım. Evet, ilk deste için ad ve soyad adına harf istiyorum. Bunlar yeterli mi? Bu kadar olsun. Şöyle bir P harfi, E harfi, Ç, U, O, T, K, Z, D, S ve G harfi bu kişinin adında soyadında olabilir diyor. İlk deste için söyleyeceklerim bu şekildeydi. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın. Evet, merhabalar. İkinci desteği seçen arkadaşlarım. Bu karta ve ikinci desteği seçen arkadaşlara niyet ediyorum. Bu video ne zaman karşınıza çıkarsa o zaman için geçerli olsun. Evet. Kimin aklındasınız? Nasıl birinin aklındasınız? Kim sizi düşünüyor? Ve bu kişi sizi neden düşünüyor? Kimin aklındasınız? Ve bu kişi sizi neden düşünüyor? Kartlar da hep ikişer ikişer geldi.
Evet, yeniden merhabalar diyorum ikinci desteği seçen arkadaşlarım için. Öncelikle şöyle bir burç bilgilerinden bahsetmek gerekirse özellikle kadın dinleyiciler için karşıdaki erkeğin koç ya da ikizler etkisinde olma ihtimali çok yüksek görünüyor. Bu burçlar dışında yay ve aslan burçlarının etkisinde yüksek oranda geldiğini söyleyebilirim arkadaşlar. Ama tabii ki her zamanki gibi belirtiyorum, bu şekilde olmak zorunda değil burçları. Şimdi bu kişi nasıl biri denildiği zaman bir kere bu insan son derece özgüvenli bir insan. Kendine ciddi anlamda güveniyor. Hatta bazı noktalarda böyle biraz kibirli dediğiniz hareketleri, davranışları söz konusu olabilir. Bunun dışında böyle inatçı, böyle benim dediğim olsun diyen, bazen hatta bazı noktalarda bencil diye adlandırdığınız tavırlar olan bir insan söz konusu olabilir. Bunun dışında aslında içten içe çok hırslı, çok kıskanç bir yapıya sahip olup dışarıdan son derece yok ya ben öyle biri değilim, ben kimseye takmıyorum, sallamıyorum şeklinde havalara giren bir insan olma ihtimali de çok yüksek. Burada sizle bağlantılı olarak şöyle ufak da bir enerji alıyorum. Kişinin size karşı böyle bir noktada bir dolduğu, kendisini böyle doldurduğu daha doğrusu ve hani ortada hiçbir şey yokken size karşı böyle bir öfke ya da böyle bir diş geçirme, böyle bir ego ispatı şeklinde bir enerjiye büründüğü durumlar söz konusu olabilir diyor. Bunun dışında fiziksel açıdan söz etmek gerekirse giyimine kuşamına özen gösteren bir erkek olma ihtimali yüksek. Burada erkek dinleyiciler için de aynı şekilde giyimine kuşamına dikkat eden bir kadın söz konusu olabilir. Özellikle dışarı hani insanlar tarafından böyle ilgi odağı olmayı seven, beğenilmeyi seven ve hani sırf birileri beni beğensin, işte birileri benim arkamdan ya bu da işte iyi giyiniyor, şöyle yapıyor, böyle yapıyor desin diye aslında kendinden ziyade dışarıdaki insanları memnun etmek adına böyle giyimine, kuşamına, duruşuna, bakışına, saçına, sakalına dikkat eden bir insan olabilir. Özellikle saç ve sakal detayı yine çok yoğun geliyor. Buralarla ilgili böyle hani bakım var gibi gözüküyor. Böyle saçları çok şey olabilir. Bakımlı görünüyor olabilir, dolgun olabilir, bilmiyorum. Yaptığı şekil ya da model bir şey olabilir ya da sakallarıyla ilgili yine aynı şekilde bir detay olabilir gibi görünüyor. Uzun boylu bir erkek olma ihtimali yüksek. Uzun değilse bile böyle şey var, kalıplı bir duruşu var. Bu kalıplılık kilo anlamında değil ama hani iri ya da bir ortama girdiği zaman dikkat çekecek bir vücuda sahip bir insanda söz konusu olabilir. Ten rengini açık bir renk olarak veriyor.
Bunun dışında yüzünde şey bir ifade var. Dedim ya hani böyle biraz kibir ve öfke ya da içten içe böyle bir hırs durumu da var dedim ya. Bunların böyle bir karmanlamak demek, konuşamadım. Harmanlanması şeklinde bir durum söz konusu olabilir. Yani hepsinin böyle bir ortaya karışık bir şekilde yüzünde ilginç bir ifade oturtmuş olabilir gibi görünüyor. Ben burada kişinin böyle biraz kendi karakterinin dışında davranmaya çalıştığı, kendisini dışarıdan belli bir karakterde, belli bir tipte göstermeye çalıştığı için bu şekilde davrandığını görüyorum. Normal şartlar altında aslında bu kadar kibir yüklü ya da ne bileyim kendisini farklı gösterecek bir karakter değil gibi görünüyor. Ama dediğim gibi kendince belirlemiş olduğu belli başlı kurallar var sanki, dışarıdan böyle görünmeliyim dediği bir durum var ve bunun içinde böyle bazen rol kestiğini söyleyebilirim. Bu kişiyle bağlantılı olarak başka ne var denildiği zaman bu kişiyle daha öncesinde böyle bir gönül maceranız olmuş olabilir. Ben burada net bir ilişki almıyorum arkadaşlar ama bazılarınız ilişki olsun istemiştir, olmamıştır. Bazılarınız böyle ilginç bir dinamik yaşamıştır. Bilmiyorum hani çok net bir ilişki sinyali vermedi ama bu kişi nedir ne değildir denildiği zaman aynı ortamda bulunduğunuz, aynı eğitim ortamı, aynı iş ortamı olabilir. Ya da bir şekilde belki bazılarınızın aile ortamı da söz konusu olabilir ama hani ortak bir ortama girip çıktığınız, ortak kalabalıklara girip çıktığınız bir insan olma ihtimali yüksek diyor. Bunun dışında size böyle bir hayal kırıklığı yaratmış olma ihtimali var. Bu hayal kırıklığı şu şekilde. Bazılarınız için araya giren başka insanlar söz konusu olabilir. Bazılarınız için ise vaatler vermiştir. Böyle yapacağız, şöyle yapacağız demiştir. Yapmamıştır. Ya da hani ilişkiye dönecek gibi davranmıştır ama döndürmemiştir. Burada öyle bir durumu alıyorum gerçekten. Yani özellikle sanki bir ilişki oluşacakmış gibi davranıp oluşturmamış, böyle biraz havada kalmış, sizin eliniz boş kalmış olabilir yani. Hani işte atıyorum 7 aydır görüşüyoruz ama hani daha adını koymadı dediğiniz bir durum söz konusu olmuş olabilir. Bu anlamda böyle bir hayal kırıklığı, beklediğinizi alamamak, o imzayı bir türlü atamamak ya da adını koyamamak gibi durumlarınız söz konusu olmuş gibi görünüyor. Bunların dışında bu kişi maddi açıdan iyi bir gelire sahip olabilir ya da ailesi kaynaklı böyle standartları yüksek bir insan olabilir. Yaşam tarzı ya da dediğim gibi sahip olduğu maddi kaynaklar kaynaklı böyle yüksek gelirlere sahip ya da rahat bir yaşam sürdüren, dışarıdan bakıldığı zaman çok da hani bu konularda bir problem yaşamıyormuş ya da yaşamazmış gibi algılanan bir insan olabilir. Böyle bir bilgi de veriyor. Şimdi bunların dışında bu kişi sizi neden düşünüyor noktasına bakıldığı zaman dediğim gibi daha öncesinde aranızda yaşanmış olan bu hayal kırıklıkları mevzusuyla bağlantılı olarak böyle ilişkiye gitmeye çalışan ama gidemeyen bir ilişki bağlantısı varsa hani ilişki olma yolunda ilerleyip bir noktaya varamadıysanız bununla ilgili bir takım düşüncelere sahip olduğunu söyleyebilirim. Bazılarınız için dediğim gibi araya üçüncü kişiler girmiş sanki sizi böyle bir hayal kırıklığına uğratmış olabilir. Bu kişiye karşı böyle bir intikam güdüleriniz olabilir. Bu anlamda sizi düşündüğünü söyleyebilirim. Hani ben böyle bir şey yaptım. O da şimdi bana karşı böyle biraz gardını aldı dediği durumlar söz konusu olabilir.
Bunun dışında sizin hala onu sevip sevmediğinizi merak ettiği için sizi düşündüğünü söyleyebilirim. Hani hala daha ilginiz alakanız var mı yoksa tamamen bu işi bitirip arkanızı döndünüz mü? Bunu merak ediyor. Bunun için sizi düşünüyor gibi görünüyor. Öte yandan kendisinin de size karşı duyguları var. Bunu son derece baskılıyor. Hani çoğu zaman kabul etmiyor bunu ama ara ara böyle ortaya çıktığı için yani kendisi kabullenmese bile böyle bir anda pat diye ortada beliriverdiği için hani bu duygularla mücadele ederken de bu duyguların esiri olurken mecburen sizi düşünmek durumunda kalıyor gibi görünüyor. Bu anlamda dediğim gibi hani kapılarınız açık mı değil mi? Onu seviyor musunuz, sevmiyor musunuz? Bu aranıza giren işte üçüncü kişiler, üçüncü durumlar, bazılarınız için belki arkadaş çevresi de olabilir, aile çevresi olabilir, bilemiyorum. Hani bu araya giren başka başka engeller yüzünden oluşmayan ilişkiyi, sizi ve bu durumların genel anlamda akıbetini düşünüyor diyebilirim. Şimdi bu kişinin adında soyadında hangi harfler var? Ona da bakalım. Videomuzu tamamlayalım. Tane düştü ama neyse. Evet, ikinci deste için bu kişinin adında soyadında hangi harfler olabilir? Şu da gelmek istedi bence. B, Ş, D, I, Ö, E, Z, U, L, F ve G harfi bu kişinin adında soyadında olabilir diyor. İkinci deste için de gördüklerim bu şekildeydi. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.